Şu anda alanımızda en büyük şikayetimiz sivil araçların e, gelip bu özellikle mesai saatleri dışında, yani bizim çalışma saatlerimiz dışında gelip yoğun bir şekilde burayı kullanıp dubalarımızı bozuyorlar, eziyorlar, kırıyorlar. Bir sonraki gün geldiğimizde neredeyse park edecek yer bulamıyoruz. Bu birinci sıkıntımız. Bazen de zaman zaman kendini bilmezler. Geliyorlar, biz burada çalışırken bir parka girip ya da bir e, çalışma alanımıza girip orayı uzun süreli işgal ediyorlar. Bunlar bizim için büyük sıkıntı oluyor. Onun için emniyet mensupları eğer burada gelip bir tedbir alırlarsa e, bizim için çok iyi olur. Hatta birçok kazalar da önlemiş olurlar. Limiti elli kilometre olmasına rağmen buranın, e, buradan yüz elli kilometre ile giden aracı gördüm ben. Yani e, bunlar trafikteki en büyük risk. Bu kadar acemin içerisinde bu hızı yapmak büyük bir hata, büyük bir yanlış. Buradan e, günlük araç sayısı iki bin iki bin beş yüz civarında araç geliş geçişi yapıyor. Buna rağmen yollarımız tamamen çukur, badal, yazık bunlar, yani e, bu araçların hiçbirisi benim değil. Ama bunlar bizim için milli servettir. Yani bunların değerini bilmek lazım. Bunları böyle gelip iki badalın şeyine e, harcamamak lazım. Yani belediyelerimiz bu tür e, işlek zeminlere mümkün olduğu kadar yama yoluyla veya ne bileyim işte e, tamir edip araçlarımızın rahat bir şekilde eğitim vermemizi sağlamalılar. Eğer e, ileride burası kalıcı olacaksa burada e, kurslar için e, şu kış gününde sığınacak hiçbir yerimiz yok. Burada yağmur, kar yağarsa açıktayız. Ya arabanın içinde duracaksın. Sigara içen arkadaşlar mecburen arabada sigara içemediği için dışarıya çıkacak, çıkıp karın altında bekleyecekler. Ee, öyleyse e, ihtiyacı olan, yani dışarıda bulunmak zorunda olduğumuz zamanlarda hiç olmazsa barınacak bir kapalı bir alanımızın olması e, hem kursiyerlerimizin hem e, hocalarımızın e, korunması açısından çok çok iyi olacaktır.
Buranın sıkıntısı hiç bitmiyor açıkçası. Ee, Milli Eğitimle birlikte gerek kurum yöneticileri, e, kurum koru, kurucularıyla birlikte defalarca toplantılar yapıldı. To- toplantılarda sıkıntılarımızı dile getirdik. Ama hiçbir zaman sıkıntılarımız Milli Eğitim tarafından çözülmedi. En basiti burada her kurs için bir yer ayrılmış.
Her kursa ait bir e, durma ve tekrardan eğitime başlama yeri var. Aynı zamanda sınavda da yine durma ve e, tekrar kalkma yeri var. E, buraya mesela vatandaşlar getirip aracını park ediyor. Aday yo-, e, buraya giremiyor, yolda kalıyor. Bir, bir park yasağı tabelası koyun dedik. Milli Eğitim sağ olsun hiç ilgilenmedi. Yani sığınacağımız bir yer yok. Burada durduk, bir mola vereceğiz. Bir çay içeceğimiz doğru dürüst bir yer yok. Ee, gerek soğuktan gerek de sıcaktan korunacağımız herhangi bir yer yok. Şu ileride bir akıllı kavşak yapıldı. Bununla ilgili kavşağın yanlış yapıldığıyla ilgili belediyenin, e, belediyenin yetkilileriyle telefonda görüştük. Ancak bize e, kavşağın yanlış olduğunu, yanlış yapıldığını söyledik. Bize verdikleri cevap şu: siz yanlış olduğunu nereden biliyorsunuz ki? Niye yanlış olduğunu bilmeyelim. Biz bu işi yapıyoruz. Kavşak yanlış. Yapılan kavşak, mesela çarşı istikametinden gelen araçlar o yapılan kavşağın çarşı istikametinden gelen araçları yavaşlatması gerekiyor. Öyle bir durum söz konusu değil. Çarşıdan gelen araçlar direkt kavşağa dalabiliyorlar. Ha, ve adaylar da bize, biz adaylara sürekli şu şekilde eğitim veriyoruz. Öncelik kavşak içindeki aracındır. O geçecek. Aday da bunu kafasına yerleştirmiş, geçmeye çalışıyor ama çarşıdan gelenler direkt adayımızın üzerine aracı sürüyor. Defalarca bunu söylediğimiz halde belediye kesinlikle bir çözüm buna getirmedi.
E, Malatya'mızda özellikle bu sürüş alanlarında emniyetin, trafik ve şubelerinin bizimle ilgili kayıtsız kaldıklarını düşünüyorum. Biz ne zaman burada bir olay olsa, herhangi bir sıkıntıyla karşılaştığımız zaman burada emniyet bizden uzak kalmış oluyor. Asıl bizim desteklememiz gerekiyor burada. Ama bu konuda biz e, herhangi bir yardım alamıyoruz.
Kolluk makamlarının da bize destek olması lazım. Sürücü adayı diye aracı üzerine sürüyor. Yani üzerinde şu şekilde görüyorsunuz, sürücü aday eğitim aracı yazıyor. Ee, aracın arka tarafında eğitim aracı olduğu yazıyor. Buna rağmen e, normal sürücüler, en basit ama bu minibüsler yolun ortasında duruyor. Kaç defa emniyeti aradık, şikayette bulunduk. Hiçbir çözüm yok. Kesinlikle hiçbir çözüm yok.